Bugünlerde kademeli emeklilik konusunda girişimlerine devam eden EMADDER, Emeklilikte Adalet Derneği, özellikle Ak Parti ziyaretlerine başladı. Biliyorsunuz daha geçtiğimiz günlerde Kızılcahamam kampı öncesinde ilçe başkanları ziyaretlerini buradan paylaşmıştık. Yine bugün de Üsküdar'da bir Ak Parti, bakın şöyle fotoğrafını da paylaşayım. Ak Parti ilçe başkanlığı da şöyle büyüteyim. Evet, bakın dosyamızı da sunmuşlar. Ak Parti Üsküdar ziyareti. Yönetim ekibi olarak Ak Parti Üsküdar İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Fırat Çınar Bey ile bir günle on yedi yıl, yirmi yıl, biliyorsunuz erkeklerde yirmi yıl, kadınlarda kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde on yedi yıl ne yazık ki bir geriye atılma durumu var. Bir günle, bir ayla, bir haftayla. Sayın Fırat Çınar Bey en azından bu dosyayı kabul etmesiyle beraber bizce kademeli emeklilik konusunda Ak Parti'nin de aslında her ne kadar iktidar olsalar da, her ne kadar bakanlık Ak Parti'de olsa da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı en azından belki yarın öbür gün bir düzenleme sonucunda bizce mutlaka bu dosyadaki bilgiler gündeme gelecektir. Kapsamlı dosya takdim edilmiş. Kademeli emeklilik sistemi dört buçuk milyon vatandaşı doğrudan etkilediği konu edilmiş. Adalet talebimiz ifade edilmiş arkadaşlar. Bu önemli meseleye duyarlı olduklarını göstermişler. Ak Parti Kızılcahamam toplantısı öncesinde bakın geçtiğimiz günlerde de aynı konuda buradan yine paylaşımda bulunmuştuk. Bu konu gündeme gelecektir. Bu konu en azından yarın öbür gün ya bak biz Kızılcahamam kampında geldik. EMADDER'in kademeli emeklilik bekleyenlerin böyle böyle bir sıkıntısı var, sorunu var. Bu konu daha çok gündemde kalacak. E Y T mağduriyetinin giderilmesinden sonra doksan dokuz iki bin sekiz arasında kalan dört buçuk milyon kişi ilgilendiren bu mağduriyet bizce araya iki yıl üç yıl kademe konularak mutlaka giderilebilir. Primlerde de bir düzenleme yapılabilir. Şurada daha önce biz sizlerle listeyi de paylaşmıştık. Kademeli emeklilik konusunda EMADDER'in paylaşmış olduğu liste. Bakın burada hem yaşlar var, hem prim tarihleri, günler var. Bunlar hakkında da mutlaka bir çalışma yapılacaktır. EMADDER temsilcilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Ak Parti ziyaretleri önemli arkadaşlar. Umarız devamı gelir. Görüşürüz tekrar.